Bu kitap Harun Yahya'nın Hayalin Diğer Adı Madde isimli eseri. Yaklaşık üç yüz sayfadan oluşuyor bu eser. Görmüş olduğunuz gibi renkli ve kuşe kağıda basılı çok kaliteli bir eser. Peki bu kitabın konusu ne? Şöyle bir çevrenize, hatta kendinize bakın. Var zannettiğiniz her şey aslında Allah'ın bizim için yarattığı görüntüden ibaret. Fizikçilerin kabul ettiği ve Kur'an'ın bize anlattığı tek bir gerçek var. Biz maddenin aslı ile hiçbir zaman muhatap olamayız. Bu kitabın konusu bir felsefe veya herhangi bir fikir değildir. Bilimsel olarak ispatlanmış bir gerçektir. Hayata bakışınızı değiştirecek bu kitap sizleri çok şaşırtacak. Bu esere mutlaka sahip olmalısınız. Üstelik sadece kargo masrafını ödemeniz yeterli. Global Yayıncılığın telefon numarası dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir aramanız veya global kitap nokta com adresinden online sipariş vermeniz yeterli olacaktır.